听到左边，小情歌 都美得过满天，咖啡是加倍的甜 甜圈，咖啡和瓜乐换你选。
Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kanalımda önceden spoilerını atmıştım.
蓝色的天，有青色的银 河星照点，药品 和我能在最亮眼，月亮的银河为 你装点。
Yeni güncelleme geldi arkadaşlar ve bugün bunu keşfedeceğiz. Hadi o zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar bu güncelleme hem meslekler güncellemesi ile ayıcık güncellemesi birleşmiş hali.
面对你，我就想要写一首歌，弹奏 寒风雪，想要你的浪 潮用笔雕刻，只 言 能冻结。
Hadi bakalım bu güncellemeyi sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Hadi o zaman hemen başlayalım.
希望你住上你我的附加世界，永 远不空缺。
Evet arkadaşlar, ilk önce şöyle ben paketlerden başlamak istiyorum her zaman gibi.
当爱你，我表达的 更直接。
Çok güzel paketler geldi arkadaşlar.
你想听 听我说，认 真 带一点幽默，计划不 小心走火，失落一瞬 间落寞。
Bu arada küçük bir bilgi vereceğim. Fishdex diye bir yer geldi. Bunu spoiler'da söylemeyi unutmuşum arkadaşlar.
收起浪漫捕捉，你 可爱的 酒窝，我 的收获，有点微甜，太多碎片别丢落。
Fix, Fishdex geldi. on bir tane balık var ve burada hangi balıkları tuttuğunuzu öğrenebiliyorsunuz. Şöyle. Mesela burada çok hiç tutmamışım.
当我说对不起，姑娘只是 不理，是没 有 什么急着 盼你爱周身 无极。
Buradan da hiç tutmamışım. Buradan üç tane tutmuşum. Buradan ise bir tane tutmuşum gibi bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Petleriniz gibi. Hadi o zaman hemen paketlere bakalım.
L O， 你让我生活不再邋里邋遢，不想让你生气，就算当个恋爱专家。
Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce ayıcıkların tişörtleri geldi göstermiş olduğum gibi arkadaşlar.
在我生气时总是可怜巴巴，但是拜托你，你放放心，别去You know，坐下 的时候你总是誓不罢休，不洗手还你会那 就 不你 个人 最爱 的难受。
Herkes kendi ayıcığının tarzını alabilir. Ben de birlik ayıcığı var. Bunlarla ben birlik ayıcığının tarzını alacağım.
每当你愁眉苦脸，喜剧之王会出现，我甜言牛 肉 上线，靠在我身边。
Şöyle. Ben de paylaşımcı ayıcık da olduğu için paylaşımcı tişörtünü de alacağım.
你靠近听我说，认真带一点幽默，计 划不小心走火，失落一瞬间落寞。
Diğer tişörtler arkadaşlar siz alabilirsiniz. Petiniz varsa ya da istediğiniz gibi. Bu mesela böyle göründü.
收起浪漫捕捉，你可 爱的酒窝，我的收获，有点微甜，太多碎片别丢落。
Huysuz tişört böyle göründü. Doğa ayıcığı tişörtü böyle. Ve gün ışığı tişörtü ise böyle arkadaşlar.
你 靠近听我说，认真带一点幽默，计 划不小心走火，失落一瞬间 落寞。
Diğerlerini de gösteririm. Sevimli paket geldi arkadaşlar. Burada ıı, buraya yazmayı unutmuşum ama ev geldi arkadaşlar.
收起浪 漫捕捉，闯入我的心头，你 动的过，有点 微甜，爱的碎片别掉落。
Çok tatlı bir ayıcık evi geldi ve bir sürü dekor yani boya geldi. Neşeli kız seti şöyle. Bunu nasıl deneyebileceğimizi hemen göstereceğim arkadaşlar. Bunları sizin, sizin için üzerimde göstereceğim. Şöyle. Bir de huysuz ayıcık tişörtü var arkadaşlar. Hepsi, hepsinin bulunduğu pakette arkadaşlar burada. Hemen şöyle. Arkadaşlar mesleklerle ilgili şeyler geldi demiştim ve işte veteriner ve tıp. Şöyle. Arkadaşlar burada iki tane tişört var. Ne fark var diye soracaksınız. Biri evcil hayvanlar için. Biri ise arkadaşlar insanlar için e, tişörtler. Şöyle giyelim. Böyle görünüyor arkadaşlar. Ambulans aracı geldi arkadaşlar. Bu aracı da nasıl bedava alacağımı e, bu videomda değil de sonraki videomda genelini göstereceğim. Hepsini bedava alacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Saf adrenalin paketi geldi arkadaşlar. Pist görevlisinin şöyle bir şeyi var. Çok güzel oldu bu arada etek. Eteği ben çok beğendim ve üstü. Yarış pilotu var şöyle. Bu çok havalı. Bayağı havalı. Ve arkadaşlar yarış süper arabası var arkadaşlar. Şöyle.
Arkadaşlar hayvan meslekleri, meslekler sadık dostları var arkadaşlar ve bunun yuvası geldi. Polis köpeği, yaralı kedi, itfaiyeci köpek, yarış tavşanı ve amigo tavşanı. Arkadaşlar bana amigo tavşanı çıkarsa iyi olur. Burada paralı bunlar. Gerçek Türk lirası vesaire değil. Bu da ne iyi olmuş. Arkadaşlar bana şu amigo e, tavşanı çıksın çünkü bende onun seti var. Arkadaşlar yeni harika pozlar geldi. Bunları sizin için bu videomda alıyorum hemen. Hasta hissediyorum. Bunları çok kişi aldı arkadaşlar. Acı hissediyorum. Kızgın. Arkadaşlar bakın şu selam selamlar da küçük bir bug oluyor. Admin hani şu kar, kara yattığımız şey var ya, o görsel. Onun gibi bir şeyler yapıyor. Yani ondan yapmış, yararlanmış. Admin neden yaptığını onu da göstereceğim. Anlamayanlar için göstereceğim yani dediğimi. Şöyle arkadaşlar gidiyoruz. Şöyle jimnastikçi kıyafeti, en sevilen vatandaş tarzları falan gelmiş arkadaşlar. İşte zırhlar düşmüş. Bir de şu tekrar gelmiş gökkuşağı seti. O güncelleme şeyleri gelmiş. Böyle arkadaşlar. Hı, X T Plus'ta da arkadaşlar bu yuvaların ucuzu var. Ve ben de bu yuvaları almak istersem e, buradan alacağım. Şöyle. Evet arkadaşlar setlere baktık. Şimdi ise bakalım sembollere. Arkadaşlar bir tane burada var. Bakın. Kar çıkıyor. Bakın gördünüz değil mi? Eğer selamları kullanırsanız kar çıkıyor. Arkadaşlar buradaki eli o kar yapım şeyinden almışlar. Ve kar, alttaki kar dekorunu kaldırmamışlar. Bunu yani her selam verdiğinizde böyle görünüyor. Bu da bir bak. Eller yukarı. Şöyle. Wey. Kızgın. Şöyle bekliyor kızgın kızgın. Acı hissediyorum arkadaşlar bu. Ve hasta hissediyorum da bu arkadaşlar. Şöyle midemiz ağrıyor. Arkadaşlar hani şu otuz elmas ya da benim gösterdiğim gibi düşen elmas şeyi var ya arkadaşlar. Şu yatışı artık şu yatışı yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok kişi fark etmez bence. Böyle arkadaşlar şeyler geldi. Şöyle yapayım. Evet arkadaşlar. Şimdi şu, şu kıyafeti de göstereyim unutmadan. Bir videomda unutmuştum arkadaşlar. Onda çok sinirlenmiştim. Sonra etrafa bakacağız. Arkadaşlar şöyle çok tatlı. Çok tatlı oldu bana. Bakın birlik ayıcımı da çıkarayım.
Şöyle. Evet. Arkadaşlar birlik ayıcığımı da çıkardım. Ne kadar da uyumluyuz. Çok tatlı. Şimdi arkadaşlar paylaşımcı ayıcığı çıkaracağım. Bayağı petim var benim de artık. Paylaşımcı ayıcık. Arkadaşlar herkes ayıcıkları ayı diyor. Ben çok sevmiyorum yani. Boz ayıyla karıştırabiliyorsunuz mesela ayı deyince. Adı üzerinde ayıcık. Şu kıyafetlerden. Arkadaşlar paylaşımcı ayıcığınki de böyle oldu. Oha, paylaşımcı ayıcığınki daha güzelmiş arkadaşlar. Çok benziyorsunuz. Neyse arkadaşlar. Şöyle bu da bu kadar da. Siz diğerlerini alıp e, deneyebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi size çok önemli bir şey göstereceğim. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar burada şu surata her gün yapıyorum. Neden söyleyeyim mi? Abone olup like atmıyorsunuz. Arkadaşlar abone olmak bu kadar zor bir şey değil. Aşağıdan abone ol tuşuna basacaksınız. O kadar bitti. Arkadaşlar hadi bakalım. Abone olun ki bizim bu ailemize katılın. Neyse ben bildirimi yaptım. Şimdi arkadaşlar hastane geldi oyuna. Hani biliyorsunuz ki biz evimizde hastane yapmaya çalışıyorduk ve uyduruk bir şeyler oluyordu. Arkadaşlar oyun kendi hastane getirdi. Bakalım Nimda doktor olmuş, ne diyor? Ben Doktor Nimda. Dünyadaki bütün hastalıkları iyileştireceğim. Aynen kanka. İtfaiyeci, polis memuru, doktor, herkesin bir ekibi var gibi görünüyor değil mi? Hiç bilmiyordum ya. Üç farklı ekip. Bu bana bir şey hatır, şeyi hatırlatıyor. Neyi hatırlatıyor kanka? Bunu da söyle de kurtul. Admin ne diyor? Merhaba P K X vatandaşı. Hep bize böyle söylüyor. Ben admin ve bugün itfaiye, bir itfaiyeciyim. Çok çirkinsin. Bir yangın olduğunu ya da bir kedini ağaçta mahsur kaldığını duyarsan beni ara. Haha çok komik admin ya. Oyunda sanki kediler bir yerlerde tırmanıyor. Bizim peşimizde kedilerde. Sky. Ben Sky ve ben bugün bir polis memuruyum. Anca sen hırsız olursun. Herkes gön gönlünce eğlenebilmesini sağlamak için P K X'i güvende tutacağım. Aynen kanka, sen her şeyi bozuyorsun, farkında mısın? Pislik. Neyse arkadaşlar şimdi ise hastaneye gezelim ama arkadaşlar bir saniye. Hemen size bir şey göstereceğim. Şöyle gideyim. Kızgın kızgın gidelim. Şimdi gidiyoruz. Şöyle. Burada arkadaşlar helikopter yerini bile düşünmüşler yani, o kadar. Şimdi girelim bakalım. Ay.
Evet, giriyoruz. Arkadaşlar içi çok güzel yap yapılmış bu arada. Burada özel dünyada olduğum için kimse yok. Sizde birkaç kişi olabilir. Aa, bakın. Ya bu ne ya? Bu görüntü çok çirkin. Neyse. Arkadaşlar bakın böyle oturaklar var. Burada bekliyorsunuz. Burası kantin. Sıranı alıyorsunuz buradan falan. Buradan kiralıyorsunuz araçları. Şöyle açalım. Burada bazı hastalar var. Yatılı. Burada böyle bir oda var. Sanırım bir tane özel oda. Yukarı kata bakalım. Arkadaşlar şurası tuvalet bu arada. Tuvalet. Şurayı engeller için şuraya bile eklemişler ya. Admin teşekkürler. Bari her şeyi bu kadar pahalı yapma admin ya. Yoksa çok güzel birisin admin. Burası bebek odası arkadaşlar şöyle. Çocuklarınız burada takılıyor. Ya arkadaşlar ben bunu çok seviyorum. Yap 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 ya. Baby. Arkadaşlar pet yeri şurası. Bakın buradan arkadaşlar bedava böyle şey alabiliyorsunuz. Giymek için. Burada arkadaşlar petlere bakıyorsunuz. Şöyle. Ve burası da arkadaşlar özel gerçek hastane. Şöyle arkadaşlar. Biraz küçük bir hastane ama olsun arkadaşlar, bize yeter. Arkadaşlar oturaklar. Şöyle basalım da üzerine. Evet arkadaşlar bu kadar bu hastanede. Şimdi girelim. Arkadaşlar bu arada sonra şu şu hastane şeyi, polis arabası gibi şeylere her şeyi bedava almanın yolunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bir saniye. İki dakika arkadaşlar kötü bir şey yapacağım. Böyle bir kombine giyiniyorum. Arkadaşlar özür dilerim, ben böyle giymek istemedim. Bedava şeyi alacağız. Hepsinin üzerinde deneyeceğim arkadaşlar. İlk önce şu kızla başlıyorum. Arkadaşlar direkt almama gerek yok bug uygulayıp. Şöyle çok tatlı bir kız oldum. Şöyle neşeli ayıcığım var arkamda. Şöyle arkadaşlar eğer bu paket alırsanız böyle görünüyorsunuz. Şöyle hemen iptal edeyim. Eğer erkek olursanız böyle görünüyorsunuz arkadaşlar. Böyle. Hı. Bakın tam uydu. Huyu ayıcık olarak da böyle görünüyorsunuz. Şimdi doktor olarak nasıl görünüyoruz bakalım. Evet arkadaşlar ben bir tık kel oldum böyleyken. Böyle görünüyorsunuz arkadaşlar ama burada pet şeyli değil bu. Bakın böyle. Yine iptal edelim. Şu kıyafetle böyle görünüyorsunuz. Tabii arkadaşlar benim gibi böyle olmazsınız. Ve sonuncu da ise Böyle görünüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Hatta bir tane motor çıkarayım. Şunu. Çok uyduk bu arada. Yay! Çok hızlıyız. Arkadaşlar bu kadar. Böyle görünüyorsunuz yani alırsanız. Yani aldım, çok güzel bir beklentim var deyip kötü bir şey çıkmasın diye gösteriyorum arkadaşlar bunu. Ben bir kere yaşamıştım. Neyse arkadaşlar, bakın petlerin büyümüş hali. Şöyle kız. Bu setten aynısı bende var. Hatta kayıtlı. Da şu set arkadaşlar benim dediğim. Bakın arkadaşlar çok uyduk. Bayağı bir uyduk. Bakın. Bayağı bir benziyoruz. Bu petten bana çıkmak zorunda. Neyse arkadaşlar. Diğer türlü daha güzel şöyle. Şöyle bir yarış köpeği. Pardon. Tavşanı. Şöyle itfaiyeci köpeği. Ve hasta kedi ya, yazık ya. Hasta kediye üzüldüm. Arkadaşlar şimdi adadaki bazı yerleri gezeceğiz. Size şurayı göstermek istiyorum. Üf, ben neden böyle yavaş gidiyorum? Şunu. Arkadaşlar tavşan da burada bu arada. Bakın arkadaşlar Z kutusu da şurada. Bakın burada polisiye, polisi, poliste oyun, oyunu oynayabiliyorsunuz. Bakın böyle. Aslında biz böyle kaçarız ama. Aman arkadaşlar şöyle. Ya. Şöyle kaçalım. Biz. Goodbye. Ee, burada tavşan bir şeyler yapıyor ama ne yapıyor bu tavşan hiç bilmiyorum. Arkadaşlar yine bir wanted yazısı. Ama bu. Bu kadar elmas veririz bulursak diyor. Arkadaşlar ben bu tilkinin nerede olduğunu biliyorum. Bana elmas vermek zorundalar. Arkadaşlar sonraki videomu sakın ama sakın kaçırmayın, pişman olursunuz. Bunun gibi tilki, her şeyi bedava alma, tüm gizemler sonraki videomda arkadaşlar. Sonrası bende kalsın. Eğer izlemezseniz bayağı şöyle bir pişmanlık yaşayacaksınız. Benden söylemesi. Arkadaşlar bunu sakın benden duymadığınız haberiniz olsun. Evet, bu arada ilk bu kanalda olacağı için arkadaşlar lütfen bir like atın. Ben yani hiçbir kanaldan görmedim bunu. Gerçekten. Yani hiçbir kanalın bunu çektiğini görmedim yani. Arkadaşlar şöyle yeni bir şey gelsin artık buraya. Z kutularını da göstereceğim sonrakinde. Ya yine gelmemiş. Arkadaşlar Z kutuları da göstereceğim. Merak etmeyin, her şeyi göstereceğim. Kafasız olma ya da e, şey vücutsuz olma bug'ını da göstereceğim. Her şeyi göstereceğim. Arkadaşlar evet, bu da bu kadardı. Burası da. Başka bir yer yok sanırım. Şu oyuna geldi arkadaşlar. Free Fire City. Böyle. Arkadaşlar bunu oynayalım ama ben bu oyunu hiç sevmedim. Gerçekten hiç sevmedim ben bu oyunu. Arkadaşlar çok kötü bu oyun. Yani siz bir siz sevmiş olabilirsiniz ama ben hiç sevmedim arkadaşlar. Hatta girelim.
Hı, bekliyorum. Arkadaşlar burada kanalıma abone olup like atmalısınız. Bu arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bir tane takipçimin önerisi var. Bir saniye ama onu söyleyeceğim. Arkadaşlar bunu oynayamıyoruz. Çünkü arkadaşlar özel dünyadayım. Bir arkadaşıma ışınlanmam üç yıl sürecek. Arkadaşlar yani burada bir tane oyun var. Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin mucize oyunu gibi ama karanlık hali. Ve yangın söndürüyoruz ve bayağı uzun sürüyor yangın söndürmekte. Yani ben çok sevmedim. Siz de girip bakabilirsiniz. Çünkü benim girip bakmam bir yıl, üç yıl, dört yıl alabilir. Arkadaşlar şimdi söyleyeceğim. Bir tane takipçimin teorisi. Yoksa Sky yeni admin olup P K X'i değiştirecek mi? Yakında Alya T V'de. Evet, bunu da söylemiş oldum. Şey, benim boşluk. Bunu da söylemiş oldum. Neyse arkadaşlar bakalım burada bir şey var mı? Bu arada size küçük bir bilgi. Hani arkadaşlar güncelleme resmimiz var ya bizim. O resimde başka ayıcıklar dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama benim çektim. Hatta mesela şuraya ayıcık yazarsanız ayıcık. Sen arkadaşlar ayıcı, ayıcı yazalım. Ayıcı, ayıcı. Doğa ayıcı, umut ayıcığı var. Geliyor. Uyku ayıcığı geliyor. Bilgi ayıcığı var. Sırlar ayıcığı var. Güneş ayıcığı var. What bilmem ne ayıcığı var. Work of Hearts ayıcığı var arkadaşlar. Yani bir sürü yeni ayıcık gelecek. Bu da çok mutlu bir şey. Arkadaşlar bakın. Burası burada hep yenileniyor. Burayı daha yeni fark ediyorum böyle. Evet arkadaşlar bir saniye git-, gidelim. Başka bir şey kaldıysa arkadaşlar lütfen yorumlarda yazın. Şu Fish Dex'te arkadaşlar bayağı güzel balıklar bulduysanız da bana atabilirsiniz. Adını da söyleyebilirsiniz. Palyaço balığını mesela arkadaşlar buldum ben. Şöyle gidelim. Arkadaşlar sonraki videomu iple çekiyor, çekiyor olun. Çünkü çok iyi bir şey. Arkadaşlar burada eve bakalım. Evi gezelim. Arkadaşlar evi ben çok sevmedim açıkçası. Bu güncelleme güzel bir güncelleme ama evi çok sevmedim. Bakın. Burası böyle. Böyle merdivenden çıkıyorsunuz. Şöyle bir oda. Ve burada balkon var arkadaşlar. Ama ben bu, bu balkonun dışarıdan dışarıda nerede olduğunu bulamadım. Sizlerle bir bakalım. Açalım. Burada da gördüğünüz gibi yok. Yani bu kadar arkadaşlar ev. Ben çok sevmedim. Yani çok çirkin bir ev bence. Sadece boyaları tatlı. Arkadaşlar bakın.
Siz burada balkonla eşdeğer bir şeyler görüyor musun? Şurası var arkadaşlar, şu üst tepe. Ama o da bence değil. Neresi sizce? Arkasında da bir şey yok. Aa, burası. Arkadaşlar sizinle buldum. Buraya çıkıyordu arkadaşlar. Burası yani. Buraya nasıl mı çıkabiliriz? Şöyle çok basit. Helikopteri alacaksınız. Alın. Size balkon. Çok büyük bir şey değil yani. Sırf balkon diye bu evi al alacak değilsiniz yani. Böyle de çıkabiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bakın. Abone olmazsanız her gün bunu yapıyorum. Abone olup like atıp zile tıklamayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Cansınız. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın.